Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Papers, Please oynuyoruz. Bu oyunu en son oyununda yıl 2018 falandı. Şimdi tekrar başlamaya karar verdim. Bence gayet güzel bir oyun. Yeniden başlayalım. Tebrikler. Ekim ayı çalışması kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Güzel. Grestin sinir kontrol noktasındaki görevine başlayacağım bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Güzel. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tahsis edilecek. Tahsis edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Tamam, güzel. Arstotzka. Yaşasın Arstotzka. Ama şey gibi lan. Adol şey Nazi Almanyası gibi. Amblemleri falan. Aa, şuna basmayı çok seviyorum ya. Dur lan, okumadık. Neyse. Zaten biliyorum oyunu. Şöyle yapacaktık. Neydi lan? Okusam mıydı şunu lan? Yaşasın Arstotzka vatan. Yalnızca Arstotzka vatandaşa giriş yapabilir. Tamam. Giriş vizesini damgalı kişiye geri verin. Grestin sinir kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Yabancı uyrukluları geri çevirin. Yaşasın Arstotzka. Pasaportlardaki vatandaş kısmına dikkat edin. Tamam. Burayı biliyorum zaten. Grestin sinir kontrol noktası açıldı. Aileler bir araya geliyor. Tamam. Okey, bu kalsın burada. Doğu Grestin yazıyor. Bölge haritası. Arstotzka. Aa, bu burada değil. Ha, dur. Doğu Grestin. Tamam, burası. Tipler de benziyor. O zaman sana bir okey verelim. <clears throat> Tusun Keido. Ha, burada değil. Maalesef. Ne? Ha, bu ses şeydi. True Gloria. Hı hı. Ne dedi? Bu transferi 8 saattir bekliyorum. Abi. Ulan ya. Çok fena koyacak şimdi. İnanamıyorum canım cehenneme. Fena koyar bu arada ya. Yurko City. O da vur. Oğlum, herkes reddediyorsun. Nasıl bir şey var, pasaport var burada? Kimse giremiyor.
Aa, adam direkt gitti lan. Ne işe yarıyor? Ha, kendi korumaya altına alacaksın. Tamam, okey. Evrakları alayım. Batı Giresun. Lan versek mi lan? Ulan Doğu Giresun'la Batı Giresun arasında bir fark yok ya. Neyse ben işimi yapıyorum. Ama ceza keserler değil mi? Peki. Az önceki Batı Giresun'u da almadım ya. O yüzden kusura bakma. Kesin artık o biz mi diyoruz lan? Paradisna. Tamam, sen de girebilirsin. Ha yok, bu değil. Bitti galiba. Tamam, güzeldi. Orta iş. Kira. Yiyecek ya yemek ya. Isınma da yapmak. Ya yiyecek zorunlu ya. Acaba Sovyetler Birliği gibi bir yer mi burası yani? Nereyi hedef aldılar acaba? Bugün itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininize denetleme modülü yüklenmiştir. Uyumsuzlukları belirlemek için bütün pasaportu dikkatlice kontrol edin. Şimdi herkes girebiliyor mu? Ben anlamadım. Onu anlamadım ya. Bugün itibaren geçerli bir pasaport bulunan yabancılar da giriş yapabilir. Ay, veri uyuşuyor. Tamam. Alakalı değil diyor. Tamam o zaman geç. Şunu yapsak yeter o zaman. Ha, yazan kişi kesin bir hata yapmıştır. Tamam. Ne? Geçersin. Abi. Ha, ulan lanet olsun. Şeyde bakacaksın. Cinsiyete bakacaksın. Fotoğraf uyuşmuyor. Tamam, bu gerçek olabilir. Sırf bu yüzden gönderilmez ya. Sırf bu yüzden gönderilmez.
Ya abi nasıl ceza? Abi eski şey. Bize uğra. Doğu resim fantezi var demiş. Ne kadar çirkin kadın ya. Bu ne lan? Obristan yüzü. Ananı sikeyim, altıma sıçtım. Sen 3 saat vuramadın amına. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. Bugün o para kalmıyor oğlum. Bir ceza kestiler var ya, bok yedim ha. Isınma vereyim ya. Bugün ısınmaya da vereyim. Büyük ihtimal sorun çıkacak sonra yoksa. Şimdi Koleçyalı provokatörlerden şey yapıyor dedi. Büyük ihtimal Koleçyalılar şimdi yasaklanacak. Ve bayağı az katildiler. Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların bir giriş bileti bulundurması gerekir. Bir fizesinden damgalayıp belgeli kişiye vermeden önce bir işbirliğinde olayım. Yasın Sokağı. Eksik belgeler kurallar kitabındaki ilgili açıklamada gösterilebilir. Obristan nere lan? Tamam geç. Senin şeyin yok. Sıradaki. Kadın geldi. Hemen şunları ver bakayım. Merhaba, seni daima mutlu ederim. Lan yine mi ya? Ne kadar fahişe var burada. Vice City. Evet. Yayınlara gelebilirsiniz. Vice City oynuyoruz. Oğlum ikinizin alakası bile yok lan.
Kusura bakma, çok farklı bir fotoğraf. O yüzden geri göndereceğim seni. Sonra ceza kesiyorlar. Lütfen. Çocuğum var benim. Çoluğum var, çocuğum var. Normalde geçiririm de. Sağ dedim. Hala çalışabilmiş şanslısın. Eyvallah canım. İlk baş şu 1984'ü kontrol etmek istiyorum. Çok uzun gibi geliyor. Tamam, kadın, skansal. Bunu zaten göstermiyor. 1984 tamam, çok uzun süre. Bakma gerek yok ki abi. Zaten şurada tarih gözüküyor. Direkt göndermiş bir şey. Belgelerin süresi geçmemiş olması konusu söyleyeyim. 1983 25 11. Tamam. Erkek duyguları. Geç. Geçersiz yanan şehir. Geçersiz yaşanan şehir ne lan? Ana bu adam geldi. Ben bu adamı biliyorum lan. Bu adamı biliyorum bak. Bu adam tam bir şey. Tekrar geleceğim. Ulan ne kafa adam ya. 1.50. 1980, 1980 tamam. Sen kadın, sen kadın mısın ama? Sen, sen neren kadın? Tipine bak. Neren kadın senin lan? Cinsiyet testi lazım ya. Salağa bak. Senin neren kadın ya? Travis sorusu. Kusura bakma. Çoluğumdan çocuğumdan kesemem. Sonra hasta oluyor. 10 dolar 10 <laughs> dolar kalıyor bana günün sonunda. Onunla kıçım aynı silah. Nasıl bir şey oğlum?
Nasıl uyuşuyor oğlum? Hani nerede? Lan salak mısın? Vermedi ki bana giriş vizesi. Belgesi. Allah Allah. Şimdi bak hattı şey yapacak. Vermedi ama bana şey. Nereye gitti acaba? Oyunda bug oldu falan galiba. 26-10. Hah, uyuşmuyor. Geçmiş süresi. Kusura bakma. Sana açıklama yapayım, hadi bekle. Daha yeni inandım. Kusura bakma. Çoluğumdan çocuğumdan kesemem. Ben normal geç... Burada olsam geçirdim hepsini. Sonra bana ceza keserler ya. Şimdi buradan bir şey çıkıyormuş. Allah inşallah çıkmaz. 81, 82, erkek Marius. Tamam geç sen. Son yer ceza. Allah şu ceza yemedik ya. Dur bakayım. Bostan. Vardır Bostan. Kesin vardır. Hadi git. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. 5 kredi. Hayır ya. Bugün ısınamayacağız. Bugün yemek yemeyeceğiz. Başka kimlik belgeleri göstermek zorundadır. Kimliğin giriş izni sunmaları. Giriş bileti artık yeterli değil. Yer Morgereus. Yer neresi? Obistan. Tamam varmış. İyi, tamam. Gönder bunu. Doğru. Nasıl uyuşuyor? Ha Blunt. Tamam okey. Geçsin. Ha dur lan şey onaylamadık. Aa maalesef maalesef maalesef. Ya vallahi izin vermek istiyorum da. Maalesef olmaz ya. Kusura bakma kanka, benim sorunum değil ya. Ceza almak istemiyorum. Hiç o giriş iznine sahip olan adamı verseydim pasta ya.
6 milyon. Aa, süre yok. Hadi geç lan. Hadi geç, hadi geç. Ana. Yok. Aa, bunun süresi yok. Kusura bakma. Senin geçmene izin veremem. O kadar da değil. Hani bir tanesinin geçmesine izin verdik de diğerinin geçmesine izin veremeyiz abi. O kadar abartma ya. Tamam. Öyle değil mi? Aa, isimler farklı. İsimler farklı. Parmak izi var. Tamam. Okey o zaman. Republia. Republia demiş. Lan ikinci isim kayıtlı bulunmuyor. Yine mi bu geldi ya? Burası gerçek bir ülke değil. Bu adamı geçireceğim sonlarda ama şu an hata yapmam. Şu an hatamda gider kredi yani. Orange Manor diye bir yer var mıydı lan? Varmış. Kadın. Sanki fotoğrafların ikisi uyuşmuyor ama. Ha, uyuşuyor mu? 70 48 kilo. Tamam, bu geçsin. Hiçbir hatası yok gibi. Evet, İsimler her şey aynıydı. Geçsin bu. İki tane cezam var ya. Lütfen gün bitsin. Paradis'in zaten buralıymış. Tamam. 1900 erkek fotoğrafı uyuşuyor. Moros Grey tam bu geçsin. Bunun hatası yok.
Korista City. Birleşik Federasyon. Çok dikkat edeceğim artık oraya ya. Ya of. Abi 5 kredi kesti ya. Tamam geç. Hiçbir hata yok gözüküyor. Çok da uğraşmadım da bakmadım. Ya ananın amına girsin ya. 10 kredi gitti. Ya ne yiyecek çocuklar ya. Isınma yok bugün. Haydi para kalmadı. Yeni prosedür ne acaba? Bir şey tutuklama yetkiniz bulunuyor. Tutuklama seçeneğini kullanmak için uyuşmazlıkları işaretleyin. İslam tutukla. Yine mi sen ya? Aa almış lan. Bu adam değil lan. Ama şöyle bir sıkıntı. Dur. Bütün kedileri diye birisi de var eminim. Tamam hadi. Geç. Bunu ceza yazarsan onu söylerim bu arada. Great Rapids. Birleşik Federasyon. Tamam var 2 gün. Aktarma doğru söylüyor. Süre. Bu tip bu şey arkadan bağlı değil. Uyuşuyor mu? Tamam geç sen de. Bir hata yok. Tamam bunlar şey doğru ya. Bir hatası yok. Ne yanlış ne yanlış. Geçersiz bitiş tarihi yazıyor.
Tam geç. Lan 5 kredi götürmeyecek ama neyse hadi. <sighs> Doğru. Her şey doğru. Jiangsu'dan Glory, Antegre Glory'den doğru. Tip uyuşmuyor sanki biraz. Tamam. Güzel en azından abi. 5 kredi çok kötü ya. Yine hastalanacaklar falan, çok gıcık olacağım o zaman. Bir de hastalık için para istiyorlar yabancı ülkelerde. Biraz o zaman tipler falan aynı. Ne bir hata yok gözüküyor ya. Ya anın para kalmadı ya. <laughs> Çocuk bir daha hasta olacak şimdi ya. Of. Buna çok dikkat etmem lazım ya. Tamam geç. Bir şey yok bunda. Allah'ım. Bugün gelsin size. Şimdi 5 kere daha of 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 of. Lütfen gel. Oh güzel. Space modu mantıklı. Isınma yapamıyorum. Ne yapayım, param yok. Space bayağı işime yarayacak ama. İş için gelmeden geçerli bir çalışma izni bulunması gerekiyor. İş adamı. Bu sefer bugün hiç hata yapmayacağım. Çalışma izni ne kadar süreli? Bir yıl. Çağrı yapsam, çağrı yapsam, çağrı. İş arayacağım. 6 ay sürecek, tamam. 1982 doğru. Ya yine misin? Üf, yeter be. 1961 4. Tam buradaki her şey doğru, yemek hizmeti. Sword.
Skal. Bursa'nın Skal bir var mı ya? Tam varmış. Tam geçsin o zaman. Bu hiçbir şey hatası yok gibi gözüküyor. David Luman'da bir adam bana ve kız kardeşim maruz kaldı. İyi bir söz var. Ona güvenmiyorum. Paramı söylemiyorum. David Ludum. Niye alır bak. Yes. Ananı sikeyim. Felipe. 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 Vurdu. Gol oldu. Felipe. Dakika 95. Hata yok, hata yok, hata yok. Hata. Oo. Ananı sikeyim ya. Ya of. Ay yine bu geldi ya. Yeter lan. Kostova Georgi. Ne gerekiyordu? Obristan ama. Şey lazım. Aynı kişi değilsin. İnşallah David midir nedir o gelmez ya. Oh. Siktir git lan. Para için asla insanı satmam. Ama her bir söze inanıp da nasıl yapabiliyorum böyle bir şey ya? Keşke içseydim ya.
Çok net söylüyorum. Bok yedim yani oyunda. Harbiden bok yedim. Allah aşkına bir gün bitsin artık ya. Bir iki gün sürecek. Hop, ilk bitti gün. Suçu karşı yoktur. Ailen köye geri gönderilecek. Borçun ödenene kadar tutuklusun. Hemen yerine yeni bir müfettiş bulunacaktır. Yaşasın Arstotzka. Ya oyun bitti mi cidden şimdi? Neyse dördüncü günden üçüncü gün itibaren oynuyorum ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle kötü bir sonla bitti maalesef. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.